Corriere Dello Sport'un haberine göre, Beşiktaş'ın Lorenzo Pellegrini hayali suya düştü. 29 yaşındaki 10 numara, Kartal'dan kendisine gelen iki teklifi de geri çevirdi. İtalyan futbolcunun, kulübü Roma'da kalmak istediği belirtildi. Mukavelesi ise 30 Haziran 2026'da bitiyor. Yani sözleşmesinin son senesine girdi. Sonuç alamamıştı. 2017'den beri Roma forması giyen Lorenzo Pellegrini'nin şu anda bir sakatlığı bulunuyor. Kulübüyle yeni kontrat konusunda yaptığı görüşmelerden ise bir sonuç alamamıştı. Yine de taraflar arasındaki pazarlıkların bitmediği kaydedildi. İlerleyen süreç neler getirecek bilinmiyor. Talibi bol 1.86 boyundaki oyuncunun, Serie A'dan başka talipleri de bulunduğu belirtildi. Onlar da Lorenzo Pellegrini'nin durumunu takip ediyor. Ailesiyle konuşan tecrübeli futbolcunun ülkesinde kalma ihtimali yüksek. Ancak Avrupa veya Suudi Arabistan'dan çok yüksek bir teklif gelirse durum değişebilir.